Arkadaşlar merhaba herkese. Mi Box'ın bu yeni sürümünde, dört K S güncel sürümünde, en yeni sürümünde, Google Android on bir sürümünde kumandanızın şöyle ses açma tuşları, artı eksiler falan çalışmayabiliyor. Onu da şuradan en üstten ayarlara geliyorsunuz. En aşağıda uzaktan kumanda ve aksesuarlar diyorsunuz. Burada Setup Your Remote buton bu kısmı çıkıyor. Buradan kumandanızı sıfırlayabilirsiniz. Buradan yörüngeleri izlerseniz mesela tamam dediğinizde işte sıfırlayayım mı, ses açma kapatma tuşlarını gördüğünüz gibi basın diyor. Buradan ayarları yaparak e, tam eşleşmeyi sağladıktan sonra ses açma kısma, kısma tuşları sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Biz de böyle bir sorun yaşadık. Sizi bilgilendirmek için çektik bu videoyu. Görüyorsunuz şu anda ses açma kısma tuşları şu anda sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.